Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yepyeni kamera arkası görüntülerini yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün dizimizin yeni bölümü var. Herkes heyecanla akşamı bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yalı Çapkını setinden gün içerisinde birbirinden özel kareler paylaşılıyor. Oyuncularımızın da günlük Instagram paylaşımlarını videomuza ekledik. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.